Mahallemde yankı var, karnı aç çocuklar. Hayalleri çalınmış, düşlerinde hep tuzaklar. Duvarlarda çatlak, evlerde sessiz ağıt. Bu hayat bize borçlu, biz ona değil rast. Savaşların gölgesi büyürken üstümüze. Bir ekmeğe muhtaçken ne anlarsın düşten bize. Kaos her sokakta, kavga kader olmuş. Her nefes bir mücadele, sesler kısılmış.
Alev alev yanar sokaklar, duman her yerde. Aa, düşen düşer, kalkamaz, adalet nerede?
Hey, hey.
Savaş bizim alın yazımız, kazanan yok ki. Kaos bu, yutulur hep insanın özü sanki.
Fakirlik kader değil, sistemin oyunu. Adalet bir silah, biz ise hedef tahtası sonu. Ekmek bile lüks olmuş, hayat bir matem. Biz yazıyoruz barlarla bu devranı zaten. Savaşın ortasında kaybolur insanlık. Vicdanlar mezarda, ruhlar paramparça artık. Gökyüzü gri, umutlar ise yasak. Hayat dediğin cehennem, buradan kaçış ıssız bir masa.
Alev alev yanar sokaklar, duman her yerde. Düşen düşer, kalkamaz, adalet nerede?
Hey, hey.
Savaş bizim alın yazımız, kazanan yok ki. Kaos bu, yutulur hep insanın özü sanki.
Silah sesleri susmuyor, geceler karanlık. Kardeş kardeşe düşman, her yerde kanaklık. Kimin için bu savaş, kimin için bu çile? Sistem hep kazanır, biz kaybedenleriz bile. Rüyalarımda görüyorum barışın gölgesini ama gerçeğe döndüğümde her şey hep silik. Bu çarkı durdurmak mı? Ellerimizde kan ama yine de yazıyoruz, sözlerimiz isyan.
Alev alev yanar sokaklar, duman her yerde. Ah, düşen düşer, kalkamaz, adalet nerede?
Hey, hey.
Savaş bizim alın yazımız, kazanan yok ki. Kaos bu, yutulur hep insanın özü sanki.